Allah Hucurat Suresi 12. ayette ne diyor? Zannın çoğundan sakının. Zira zannın bir kısmı günahtır diyor. Biz bazen suizan besliyoruz kardeşimize karşı. Bir durumda görsek hemen kötüye yoruyoruz. Bize bir mesaj atsa, bize bir şey söylese, bazen eşimiz bir şey söylese hemen niyetini okuyoruz. Ben onun ciğerini bilirim diyoruz. Hemen kötüye yorarak şeytanın dolduruşuna geliyoruz aslında. Ama unutmayın, birisi hakkında suizanda bulunan men dakka dukka kaidesiyle, çalma kapıyı çalarlar kapını kaidesiyle mutlaka suizana uğrar. Eden bulur kardeşlerim. O yüzden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki zandan sakının. Çünkü zan sözlerin en yalan olanıdır diyor. Şeytan en çok emin olun bu şeriti kullanıyor. Siz daima olayları iyiye yorun, hüsnü zan edin ve emin olun. İsabetsiz bir hüsnü zan, isabetli bir suizandan hayırlıdır. Yanılsanız da emin olun hayatınızı daha mutlu geçirmenizi sağlar ve en kötü suizan nedir biliyor musunuz? Allah'ın kudreti ve kaderi hakkında yaptığımız suizandır. Neden şöyle cümleler kullanıyoruz? Bu iş düzelmez, bu iş böyle olmaz, coğrafya kaderdir diyoruz mesela. Aslında bunlar şeytanın bize yerleştirdiği isyanlar, şikayetler. Şikayet musibeti arttırır, şükür nimeti arttırır. Şeytan elimizdeki nimetleri görmememizi sağlıyor. Sürekli olmayana odaklanmamızı sağlıyor. Kimisi yüz güzelliğini, kimisi yakışıklılığını, kimisi boyunu, kimisi malını, zenginliğini, fakirliğini, kimisi doğduğu memleketi isyan konusu haline getiriyor. Neden bu memlekette doğmadım? Neden şu pasaport sahibi değilim? Neden şu boyda değilim, şu güzellikte, şu yakışıklılıkta değilim diyor. Şeytan da ona diyor ki bak Allah sana değer verseydi seni böyle yaratırdı. Sana o kadar değer vermediği için seni bunlarla sınıyor diyor ve kişiyi Allah'a karşı düşmanlıkla dolduruyor. Halbuki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allah'a karşı hüsnü zan edin. Ve Cenab-ı Hak da buyuruyor ki ben kulumun zannı üzerineyim. Beni nasıl bilirse ona öyle muamele ederim. Gelin biz Allah'ın kaderi hakkında her şeyi iyiye yoralım. Zaten dua hükmüne geçiyor. Hayra yorduğumuz şey bakıyorsunuz ki hayırla neticeleniyor.